Şimdi seçtiğimiz aksesuarların öncelikle kendi karakterimizle çok büyük bir bağlantısı var. Sonrasında hangi stile sahip olduğumuzla bir ilişkisi var. Üçüncüsü de seçtiğimiz ürünlerin birbirinin arasındaki uyumu var. Şimdi bu size biraz karmaşık gelebilir ama aslına bakarsınız bir stili incelerken bu üçünün bir aradaki uyumuna göre bakıyoruz. Madem böyle bir soru sordunuz, biraz açıklayayım. Mesela bu örnekte ofis stili olarak bir öneride bulunmuşum. Eğer ben rahat çalışan ama karizmatik bir ofiste çalışıyorsam eğer, bisiklet yaka tişört ve açık renk bir pantolonla hem şık ve gösterişli olabilirim ve bunu kalın tabanlı bir klasik ayakkabıyla daha modern ve yenilikçi ve aynı zamanda da klasik bir duruş sergileyebilirim. Giydiğim ceket daha oversize ve crop bir model olduğu için de gayet dinamik gözükebilirim. Spor ayakkabı da kullanabilirdim. O günkü ruh halim ve olmak istediğim kişiyle doğru orantılı olacak tercihlerim. Ve mesela şapka tercih etmişiz. Şapka da buradaki klasikliği tamamıyla şaşırtan, ters köşe yapan bir uyum sağlıyor. Şimdi aynı ceketi pazar stiline uyarlamak istediğimde ise eşofman ve baskılı bir tişörtle oldukça cool ve dinamik bir haldeyken spor olduğum gibi de şık ve özenli bir görünüme sahip olabiliyorum. Dolayısıyla burada mesela açık renk tercih etmişim. Yeşil mint renklerinde bir sneakers. Hem birazcık bahar geldiği için açık tonlarında bir ürün koymak istedim. Kıştan yaza geçerken o baharın etkisini vermek istedim. Ayrıca da ayakkabı eğer iyi bir tasarımsa ön plana çıkartabiliyoruz ve daha havalı bir görünüme sahip olabiliyoruz. Şimdi burada oldukça rahat ve aynı zamanda da şık bir kombin görüyoruz. Çizgili tişört zaten bana dinamiklik katıyor. Yani bir enerjimi oradan alıyorum. Yani snob, sessiz, çok cool olabilirim ama eğer enerjik olmam gereken bir gündeysem çizgili tişört benim işime yarayacaktır. Şimdi buradaki ayakkabı tercihinin çok güzel bir yanı var. Hem klasik hem spor bir ifadesi var. Tişört de aynı şekilde. Yani tişörtün sporluğunu ayakkabının beyaz tabanından alıyoruz. Süet ve lacivert görünüm, yani ayakkabının üst tabanını da pantolon ve ceketle bağdaştırıyoruz. Umarım karışık gelmemiştir. Ama kombin yaparken bu kadar fazla detaya dikkat ettiğimi söylemek isterim. Aksesuar tercihlerini de önemsiyorum. Kendinize, karakterinize uygun bileklikleri her zaman dolabınızda bulundurun. En sevdiğim kombinlerden bir tanesi. Eğer bir hafta içi akşam buluşması yapıyorsam deri ceketin gizemli gücünden faydalanıyoruz. Jean pantolonla spor, daha rahat bir duyguya sahip oluyoruz ve tercih ettiğimiz ayakkabıyla da resmiyetten uzak kalıyoruz. Seçtiğiniz bileklik ve aksesuarlar kesinlikle ve kesinlikle karakteriniz hakkında çok şey anlatır. Dolayısıyla hangi ürünü seçtiğinize dikkat edin.
Umarım cevabın açıklayıcı olmuştur. Buna benzer kombin önerileri görmek için web sitemi ziyaret edebilirsin.